tabii tabii. Geç başkanım. Peki. Sorry. Buyurun. Kameraman arkadaşlarımız hazırız diyorsa başlayalım. Değerli basın mensupları, bugün e, yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan'a genel merkezlerinde bir nezaket ziyareti gerçekleştirdik. Değerli misafirperverlikleri için ben hem şahsına hem de çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Türkiye'nin sorunları gerçekten çok büyük. Gittikçe de büyüyor. Ve böylesine hızlı büyüyen sorunların çözümü için çok daha yoğun bir istişare, ve çok daha yoğun bir görüş alışverişinin son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. Yani siyasi partilerin birbirleriyle yaptıkları e, temaslar, görüş alışverişi, hem sorun tespiti hem de sorunların aşılmasıyla ilgili e, çok çok kıymetli. Bundan sonraki e, süreçte e, Yeniden Refah Partisi ile Deva Partisi arasındaki yani temasların e, daha sıklaştırılması, Diyaloğun iki parti arasında saati bir şekilde işlemesi ve muhtemel işbirliği alanlarında önümüzdeki süreç içerisinde ile ilgili değerlendirmeler yaptık. Ben tekrar ev sahipleri için değerli genel başkanına ve çalışma arkadaşlarına çok çok teşekkür ederim. Evet ben de kıymetli basın mensupları, aziz milletimizi hürmetle muhabbetle selamlıyorum. Tabii ki Sayın Genel Başkan'a ve heyetine bu nazik ziyaretleri dolayısıyla teşekkür ediyorum. Biz de inşallah bir iade ziyareti planlayacağız, gerçekleştireceğiz. Buradaki görüşmede doğal olarak Türkiye'nin içinde bulunduğu durum ele alındı. Karşılıklı fikir alışverişinde bulunuldu. Siyasi gelişmeler, özellikle ekonomi konusundaki sıkıntılar ele alındı. Sayın Başkanın ekonomi yönetimi konusundaki tecrübesi dolayısıyla da kendisinden e, önemli bilgiler aldık ve bir fikir alışverişinde bulunduk. Ve yine kendisinin ifade ettiği gibi bundan sonra DEVA Partisi ve yeniler Refah Partisi arasında görüşmelerin daha sık bir şekilde devam etmesi, diyaloğun arttırılması yönünde bir e, karara vardık. Bu ziyaretin hayırlı olmasını, hayırlar getirmesini diliyorum

Değerli arkadaşlar, şu anda Deva Partisi ile Gelecek Partisi arasında devam eden bir görüşme trafiği var. Bu görüşme trafiğinin amacı da iki parti arasında bir birleşmenin mümkün olup olmayacağı. Süreç devam ettiği için bu sürecin detaylarıyla ilgili bugünden bilgi vermemiz, bugünden şöyle olur, böyle olmaz diye fikir ortaya koymamızın da doğru olmadığını ben düşünüyorum. Dolayısıyla e, biz olumlu bakıyoruz sürece öyle söyleyeyim. Yani birleşme sürecini olumlu olarak değerlendiriyoruz. Ama süreç devam ettiği için e, olur mu, olmaz mı, ne zaman sonuçlanır, modaliteleri nasıl olur, bununla ilgili bugünden bir şey söylememiz mümkün değil. Evet. Evet, evet sorusuyla evet, başka sorusu olan yoksa tamamdır. Müsaade isteyelim çok teşekkür tamam. ederiz. Sağ olun. Evet sayın başkanım çok Peki, teşekkür ederiz. Ben de ederiz. teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. ayağınıza de, sağlık. İnşallah e, göre, görüşelim. Göremediğimiz bütün çalışma arkadaşlarımıza da özellikle tabii, selamlarımı. Tabii. Baş üstüne. Bir mukabele şey. siz de çok selam götürün. Sağ, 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 sağ olun. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.